Deccal ateşle saldırır. Hadiste var. Bir tarafında ateş ve duman dağı vardır diyor. Duman ve ateş dağı mevcuttur. Şehirleri yakıyor, ormanları yakar. Ateş, yangın Deccal'in silahlarından bir tanesidir. Hadiste bu çok kapsamlı anlatılmıştır. Orada burada büyük yangınlar oluyor. Dünyanın her tarafında cayır cayır seyrediyor. Kardeşim 30 kere dedim. Ormanlarda 100 metre aralık bırakın. Yine yanar. Yine yanar, yine yanar. 100'er metrelik şeritler yapılması lazım. Yangının sıçramayacağı gibi. Öbür türlü boğulur. Hatta 200 metre de olur. Geniş alan ya orman içerisinde. Orada kullanılır da evler yapılır. Efendim, değil mi? Sanayi tesisleri yapılır, her şey yapılır. Ya blok ormanı olacak diye bir şey yok. En az 200 metrelik şerit yapsınlar ormanlarda. Yangın olduğunda o bölgede kalır, yayılmaz etrafa. Sadece orada kalır. İşte tarla yapabilirler. Sebze yetiştirebilir. Her şey de kullanılabilir o alanlar. Dolayısıyla blok orman kafası yanlış. En az 200 metrelik güvenlik mesafesi bıraksınlar. Bunu da her yere yazalım. Amerika'ya da yazalım. Yani resmi kurumlara bildirelim.